Macerayı tamamladınız.
Sesleriniz özgür. Hadi konuşun arkadaşlar. Sesi geldi. Oley. Seslerimizi bulduk. Biraz zor oldu. Evet arkadaşlar, biz yine bugün canımız sıkıldı ve macera aramaya geldik. Şöyle bir şey bulduk. Bakın şurada bir ters ev var. Bu ters eve giren insanlara bir şeyler oluyormuş. Ama bu tamamen tesadüf. Acaba bize hangi macera denk gelecek? Çünkü ters eve giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Vay canına. Bakalım bize hangi macera denk gelecek? Bir sihir var bu evde ama ne olacağını girince göreceğiz arkadaşlar. Böyle hemen şimdi baştan belli olmuyor. Bakın araba bile ters. Ne yapıyorsun Karen? Ters evin çatısında Karen.
Anne bak, ben evin çatısında duruyorum.
Evet.
Bu anne yanımda.
Hadi bakalım bakalım başımıza neler gelecek.
Bakalım hadi bakalım. Bakalım bakalım.
Çok meraklıyım.
<laughs> Ne diyorsun aşkım? Aşkım ne diyorsun? Ne? Karen sen de bir konuş bakayım, senin var mı? Aa arkadaşlar bakın bakın bir şey söyleyeceğim. <laughs> Durun arkadaşlar, ben buranın sihrini buldum şimdi. Herkese farklı bir şey yapıyor ya, bize de sesimizi kaybetti. Ters ev sesimizi kaybetti arkadaşlar. Aa! <laughs> Sesiniz kayboldu. O zaman sesinizi aramaya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi kaybolan sesinizi bulmamız gerekiyor.
Ters evde.
Benim, kızımın ve kocamın sesi kayboldu. Yukarı mı çıkalım demek istiyorsun Karen? Tamam, sesinizi aramaya gidelim. <laughs> Sesimiz orada mı diyor. Allah'ım ne yapacağız arkadaşlar? Sesimizi bulmamız lazım. Siz de bize yardım edin. Oo, şuraya bakın. Her şey ters. Demek ki biz o yüzden bugün burada sesimizi kaybettik. Ve bu terslikler içinde biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Ay ay Allah'ım, kalbim sıkışmaya başladı. Nereden başlayacağız? Sesimizi nerede bulacağız? Ses avına çıktık arkadaşlar. Bir şey ışıldıyor. Ne buldunuz? Aa, orada bir kağıt var. Hemen al. Ne diyor, ne diyor? Ben sizin sesiniz. Beni bulun. <gasps> Arkadaşlar sesiniz kaybolmuş. Ses avına. Haydi bakalım nasıl bulacağız şimdi ya? Of, çok karışık. Her şey çok karışık arkadaşlar. Şuralara bir bakın. Oo, her şey ters. İnanamıyorum.
Sesine ne yaptığını mı? Anlamadım. Hayır, bakacağız şimdi, bulacağız. Bir yerlere yaklaş. Şuralara bir bakın arkadaşlar. Tencerelerin içine bir bakın. Sesinizi arayalım. Kapaklara bir bakın. <laughs> Bir arayın sesinizi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay orada mı, orada mı? Sen bulabildin mi aşkım? Ay Allah'ım ya, bu ses olmadan da ne kadar zor her şey. O... Hadi kalacak kalacak bak. Sesiniz biraz gelmeye başladı sanki. Birazcık sesiniz gelmeye başladı. Aa! Arkadaşlar çok az geldi sesiniz. Bence biraz daha bulmamız lazım ya. İyice bir araştırmamız gerekiyor. Şurada da oyuncaklar var. Hadi gidelim şuradakilere bir bakalım. Ay ne acaba, hangisi hangisi? Tek tek dokun. Şu mu? Aa yok, o değil ya. O değil bence. Şu pandaya bir dokunur musunuz? Bakalım orada mı? Ah, ah. Değil mi? Çok az daha geldi ama eskisi gibi değil arkadaşlar. Hala %50'si kayıp durumda sesinizin. Üf, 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 üf. Her yere bakın, her yere bakın. İçine falan bir baksana. Acaba orada mı saklandı sesin? Bir açmaya çalışın bakalım. Yok mu? <laughs> Arası da açılmıyor arkadaşlar ya. Bu ses nerede, nerede? Of. Aa, dokunun bakalım bir şeylere. <laughs> Arkadaşlar şimdi aşağı inelim. Bu katta biz bir şey bulamadık yani. Of, olmuyor işte. Hadi inelim aşağı. Biraz da aşağıdaki katlarda bulalım ya. Hadi. Hadi arkadaşlar. Durmayın, hadi devam edin. İpuçlarını bulmamız lazım. Ediyorum. Hadi sizi takip ediyorum. Yavaş yavaş inin. Hadi bakalım. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir maceraya denk geleceğimizi de hiç anlayamamıştım. Öf, hadi. Şu seslerinizi bulalım artık ya. Sıkıldım ben de böyle sessiz sinema gibi. Öf. Arkadaşlar bir yere daha geldik. Oo, burası bir banyo. Hadi burada da biraz ipucu arayın. Biraz seslerinizi arayın arkadaşlar. Her şey yukarıda ya. Resmen her şey çok ters. Bulabildin mi? Yok galiba. Üf, of of of. Da gelin hadi bakalım, biraz da bu odayı arayın. Bakın burası ters bir yatak odası. Bakın tavanda şu anda yatak var arkadaşlar. <laughs> Aşkım öyle yat.
<laughs> Hadi bakın bakalım, iyice arayın bir bakalım. Of Allah'ım. Bulabiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Sizce sesleriniz nereye gitti ya?
Ben burada bakıyorum.
Karen'in sesi %50 geri gelmişti yukarıdan dolayı. Orada bir şey yaklaştı, sesi geri geldi. Ama hala bakıyorlar. O <laughs> hala arıyor, hala arıyor. Var mı, var mı? Maalesef yok ya. Şu yatağa falan bak. Not mu buldunuz? Ay inanamıyorum. Bakalım ne yazıyor bakalım. Arkadaşlar bir ipucu bulduk. Doğru yol yukarı diyor. Yukarı çıkın diyor. Hadi, hadi arkadaşlar yukarı devam ediyoruz.
Beni duyuyor musun? Lütfen sesimizi nereye sakladığını söyle.
<laughs> Duydun mu ters ev? Lütfen Karen'in sesini nereye sakladığını söyle. Uf, her şey ters.
Ben ters ev lütfen.
Lütfen kızım, sesi yok ya. Çok üzülüyoruz bu duruma. Hala arıyor babamız. Babamız hala arıyor. Ah, orada bir şey var. Oku bakalım ne diyor? Uyurken yatağa serdiğin eşya nerede? Uyurken ne sereriz ki? Nevresim falan, yastık, battaniye, evet. Ah, Karen girdi bile. Evet, bu odada olabilir. Çünkü burası bir çocuk yatak odası. Evet, şimdi bence asıl ipucu burada arkadaşlar. Oy oy, hadi bakalım. Ama orada olmaz ki nevresimler kızım. Nevresimler, yastıklar, yorganlar bence şurada olur, şurada. Dolapta olabilir. <gasps> İşte not.
Özgür dedi.
Macerayı tamamladınız.
Sen oku beni, sen oku.
Macerayı tamamladınız.
Sesleriniz özgür. Hadi konuşun arkadaşlar. Sesi geldi. Oley. Seslerimizi bulduk. Biraz zor oldu. Çok aradık ama arkadaşlar, yorulduk ama sesleri bulduk.
Sesini çok özlemişim ya.
<laughs> Sesleriniz özgür.
Yani.
Seslerimiz kayboldu. Seslerimizi bulduk. Bugünkü videomuza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Sıradaki maceralar için yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz. Bay bay.